Bahar! Müjdemi isterim bal böcüğü.
Ya senin işin gücün yok mu ya? İkide bir buradasın.
Kızı, ben bir arıyım, sen de bir çiçek. Ben sana mecburum ilkbaharım. Benim işim senin etrafında dönmek.
Yani şu laflar ağzına hiç mi yakışmaz?
Ha, yakışmadı mı? O zaman yakışan laflar ederim. Ne diyelim? Birazdan meydana gel. O Şevkat'in var ya ağzını burnunu kıracağım, hiç merak etme. Gel gör bakalım.
Hmm, gördük geçen sefer.
<laughs> O geçen seferdi be güzelim. Allah Allah. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Hayret bir şey ya. Bana bak. Erken gel, önlerden yer ayırt, şovu kaçırma.
Geleceğim. Geleceğim tabii, gelmez olur muyum? Senin nasıl dayak yediğini görmek için büyük bir zevkle geleceğim.
Göreceğiz bakalım kim kimi dövecek. Kim kime dunduma göreceğiz bakalım.
Göreceğiz, göreceğiz.
Göreceğiz.
Hadi git.
Gideyim mi?
Git.
Görürüz. Bir çay içseydik ne var yani?
Şşt, Şevkat. Ne oldu sana ya?
Bir, bir, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ee, Şevkat'e böyle arada oluyor bunlar. Ben sonra ona güzel bir çay yapıyorum. Ondan içiyor, kendine geliyor. Sen şimdi ona sahip çık, göz kulak ol. Ben hemen geliyorum, tamam?
Tamam tamam sen merak etme dayı. Ben beklerim Şevkat'i burada.
Tamam, geliyorum ben.
Allah Allah.
Şevkat, ne oldu oğlum? <laughs> Donup kalmışsın. Ulan beklediğim an vallahi billahi ya. <laughs> Ya tabii beni gördü, korkusundan donup kaldı adam. Ne yapsın?
Ne diyorsun sen ya? Şevkat kimseden korkmaz. Değil mi Şevkat?
Lan afacana bak sen. Aa, sen Selami'nin yeğenisin herhalde. Ay ne de tatlı bir şeymişsin. Koçum, birazdan burada on sekiz artı şeyler olacak, tamam mı? Ben Şevkat'in ağzını burnunu kıracağım. O yüzden sen şöyle çekil. Başına bir şey gelmesin. Yavrum benim, hadi bakayım.
Ya bırak. Ben senin yavrun değilim, bu bir. Şevkat de kimseden dayak yemez, bu da iki. Değil mi Şevkat? Evet.
Bak gördün mü?
Okus pokus Şefik. Ata ağzıyla kişler sihirlidir bu işler. Donkal lan. Şefik. Şefik ağzını burnunu kırarım. <clears throat> Abrakadabra lan.
<laughs> Kadavra dedi oğlum. Oğlum o kadavra lan. Kadavra ne? <laughs> Uyar ya. Senin bu dayın çok komik lan.
Abra benim. Birazdan kadavra da sen olacaksın canım. Emrecan tut oğlum şunları.
Yap şuna bir şeyler be dayı.
Yapacağım ben.
Şimdi esas ben yapacağım. Sen şöyle çekil bakayım. Gözlerini kapa.
Yürü git lan dükkanına. Gözüm görmesin seni ata ağızlı.
Ay var ya, iyi ki en önden izlemişim. O kadar çok eğlendim ki. Hay.
Kanıyor mu lan?
Yok yok bir şey.
İyi var. Ulan gene dayak yedik ya. Göstereceğim ben size. Ne diyorum ben ya?
Yürü lan yürü.
Bu kaç oldu ya?
Emrecan ver oğlum bardağı bana bir. Şöyle. Şevkat. Al kardeşim.
Ne oldu bana ya?
Benim sihirli çaya düştün yine Şevo.
Ulan Selami yine hayatımı kurtardın ya. Aslan kardeşim benim.
Ne demek lan ne demek her zaman ya. Ayıp ediyorum.
Ya Emrecan bu senin dayın var ya tam bir süper kahraman yemin ediyorum ya. Gerek peleriniyle gerek o sihirli değneğiyle olsun. Müthiş süper. Hep benim kaç lira hayatımı kurtarıyor bu adam ya.
Ay çok inandırıcısınız ya, ben de inandım.
N- nasıl lan? İna inanmadın mı sen?
Hayır tabii ki. Sihir diye bir şey yok dayı ya. Süper kahraman diye de bir şey yok.
<clears throat> E ama sen öyle hiç bozuntuya vermedin. Gayet de öyle devam ettirdin şeyi. Helal olsun vallahi ya.
Ya aslında şöyle. Ben dayımı en başından beri affetmiştim. Ama bir bekledim dedim. Bakalım ne yapacaklar, ne olacak dedim. O yüzden. Ama tek anlamadığım şey şu. Dayı sen o çaydanlığı fırlattığında nasıl geri geldi ya senin eline?
He la hakikaten o nasıl oldu ya?
Sihirlen. Sihir yaptım oğlum. Sen benim kahraman olduğuma inanmıyorsun ama öyle yani. Dayım boşuna çaycılık yapmıyor bu semtte. Alaaddin'in sihirli lambası benim çaydanlığımın yanında çırak kalır, çırak.
Dayı, kahraman olabilmen için özel güçlerin olmasına gerek yok. Sen benim gönlümün kahramanısın. Ben seni çok seviyorum. Bir kahraman olmak istiyorsan o oyuncakların orijinal figürlerinden bana alabilirsin. O zaman gerçek bir kahraman olursun. Çok mutlu olurum.
Lan almaz mıyım lan ben sana? Almaz mıyım lan onları ben sana? Bir şey diyeceğim. Sıcak çikolata ısmarlayayım mı?
Süper olur.
Gel lan buraya.
Duygulandım la. Gel ben de sana sarılayım gel.
Bak, seninle ortak bir fotoğrafımız olsun diye büyüttürdüm. Astım nasıl olmuş?
Süper olmuş lan.
Vay canına. Harbiden güzel olmuş ha. Ya o değil de bunlar benim boyadığım tavuk yumurtaları mı?
Ee, e, e, evet, o yumurtalar.
Ama Şevkat bana hepsi satıldı demişti.
Doğru demiş. Satıldı. Yani ben satın aldım. Seninle gurur duyduğum için.
Aslan dayım be. Sen bir tanesin.
Sen de bir tanesin lan.
<laughs>
Evet, sıcak çikolata.
Aynen öyle.
Haydi bakalım o zaman geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.